Selamünaleyküm arkadaşlar. PES Dükkanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kurulum videosunda gayet açık ve net anlatmama rağmen bazı arkadaşlarınız anlayamamış. Onlara yardımcı olmak için. Ee, bakın şurada yedi otuzdan itibaren zaten farklı konuma kuran arkadaşlarıma nasıl yapılması gerektiğini anlatıyorum burada. Da şu an kurulum bitti. D sürücüsünde yükleyenler için anlatıyorum bu kısmı. Yani buradan itibaren D sürücüsüne veya farklı konuma veya sistemden Steam aracılığıyla yükleyenler için detaylı bir şekilde anlatmama rağmen e, yapamayan arkadaşlar var. Hadi gelin teker teker anlatayım tekrardan. Bakın. Önce Steam'den yüklememiz lazım. PES iki bin yirmi biri baştan sıfırdan Steam'den yüklememiz lazım. Sıfır PES iki bin yirmi birin üzerine kurmanız lazım. Şimdi farklı konuma ve Steam'e yükleyenler için, farklı konuma veya Steam aracılığıyla yükleyenler için gösteriyorum. Öncelikle e, PES iki bin yirmi biri buradan kurmanız lazım sıfırdan. Daha sonra eğer Lite sürümü kurduysanız bunu bypass'la tam sürüme çevirmeniz lazım. Eğer orijinal satın aldıysanız herhangi bir bypass yapmanıza gerek yok zaten. Bunu tıklıyorum. Şuradan yönet diyorum. Oyunun dos-, oyun dosyasının olduğu yere gitmem lazım. Yönet diyorum. Sağ tıklıyorum PES iki bin yirmi biri. Yönet diyorum. Buradan ee, ya da şuradan diyelim. Sağ tıklayalım. Aynı şeyi söylüyor zaten de. Yerel dosyalara göz at. Burada da aynı şekilde var. Yönet dersin. Yerel dosyalara göz at dersin. Bakın oyunun kurulu olduğu yere geldim. Artık bunu kapatabilirim. Ya da nasıl yapacağım? Bu şekilde gelebilirsiniz. Hemen C sürücüsünün içerisinde, Program x seksen altı dosyasının içerisinde, Steam içerisinde, Steam Map içerisinde, Common içerisinde. Bakın burada dosya hazır. Yani sıfırdan kurulmuş PES iki bin yirmi bir hazır. Herhangi bir, herhangi bir yama olmaması lazım içerisinde arkadaşlar. Bunu sol tarafa alalım. Şimdi benden indirmiş olduğunuz, benden temin edip indirmiş olduğunuz otuz beş tane part toplamda altmış sekiz gigabayt ama açtığınızda yüz seksen sekiz nokta altı gigabayt yapar. Bunu çift tıklıyorum.
Bak hiçbir şey yapmıyorum. Çok karışık olduğunu söyleyen arkadaşlarım. Oyunu zaten yüklemen gerekiyor. Yamayı çift tıkladım. Bak burada gördüğüm her şeyi. Bir geri gel, neymiş? Bak oyunun kurulu olduğu yer. Adres burada. Görüyorsun. eFootball PES iki bin yirmi bire giriyorum. İster böyle girerim. İçerisindeki her şeyi buraya atarım. İstersem eFootball PES iki bin yirmi biri gördüm. Burada da eFootball PES iki bin yirmi bir gördüm. Buraya çektim. Bırak dediğimde bakın böyle değil bak. Şu şekilde atarsam o klasörün içerisine atar, oyun olmamış olur. Hadi girelim oyun içerisine. Buradan da bunun içerisine girelim, yamanın içerisinde. Burada gördüğüm her şeyi tutup buraya kopyalıyorum. Kopyala dediğimde bu işlem bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Yükleme bitti. Şu an itibariyle, bu arada söylemeyi unuttum. Daha önceki videoların hepsinde söylüyorum. yedi zip programı yüklediyse arkadaşlar yedi zip programını yüklemeniz lazım. Bir önceki kurulum videoma şu videoya giderseniz bu videoda sizin başında zaten bu videonun başında diğer kurulum videosunun başında bir buçuk gigabaytlık bir nokta altı gigabaytlık ee, bir sıkıştırma programı. Bunu lisanslı, cracklı mraklı değil, lisanslı yüklemeniz gerekiyor. Evet bak PES iki bin yirmi biri Steam'den kurdum veya crack'ta kurmak istemeyenler için söylüyorum. Steam'den kurdum. Buradan arkadaşlar sonra dosyaların içindeki her şeyi buraya attım. Yükleme bitti. Şu an yapmam gereken tek bir işlem kaldı. Şu an burayı kapatıyorum. Şunu şöyle sol tarafa alalım. Şimdi bu videonun altında şöyle bir dosya bırakacağım size. Bakın yapmanız gereken iki şey var. Bir bat dosyasını düzenleyeceksin. Bir de Cider in dosyasındaki bir yer düzenleyeceksin. Şimdi öncelikle Cider in'e girelim. Bakın cracklı oyun için hazırladığım için ne diyor bana? Start game diyor. C P D eFootball PES. E biz orada değiliz. Biz Steam'in içerisindeyiz. O yüzden şuradaki adresi alıyorsun arkadaşlar. Şu satırı komple alıyorsun. Bak Steam için Cider in'i start game kodu. Kopyala diyorum. Tamam mı? Şuraya şunu yapıştır dedim. Bitti. Kaydet diyorum. Cider in'i bitti. Steam için böyle. Ee, bir de bat dosyası var. Düzenle diyorum bat dosyasını. Bakın iki aşamaya fazla bir şey değil. Çok basit bir işlem. Diyor ki bak konu ben sana bunu anlatayım mantığını. Diyor ki ben start yapacağım. Yani oyunu çalıştıracağım diyor. Bu kodu hazırladım ben sizin için. Diyor ki Cider'ı çalıştıracağım. Start neyi çalıştıracağım? Cider'ı çalıştıracağım diyor. Peki Cider nerede diyor? C, P, D, eFootball. Orada mı? Hayır. Bak ben neredeyim? Steam'e kurdum ya. Heh, bak şu Cider'ın içerisine giriyorum. Bak burada Cider exe'yi gördüm ya. Heh, işte şu adresi kopyala diyorum. Bakın.
Oyunun kurulu olduğu yerde Sider klasörü, Sider Exe'yi gördüm. İşte şurayı kopyala diyorum. Nereden itibaren? Bakın Sider Exe burada, şu slash'ı almıyorum. Ta ki tırnağa kadar. Seçtim. Bakın C iki nokta slash P'de ve diğer Sider yazana kadar. Sonra Sider Exe'yi almıyorum. Bunu yapıştır diyorum. Buraya yapıştırdım. Şimdi diyor ki devamında. Sonra ikinci program olarak da Start P E S iki bin yirmi bir çalıştıracağım. O nerede? O da diyor ki bak P E S iki bin yirmi bir burada. Kopyala diyorum. Aynı şekilde. Geliyorum buraya. Gene bak şuradan itibaren yapıştır diyorum. Bitti. Şimdi bunu kaydet diyorum. Bu kadar. Burası Sider için. Burası da cracklı oyun için. C değil de D'ye kurarsan burayı D yaparsın. Kapattım. Bu dosyayı videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bitti. Artık şu bat dosyasını çift tıklayarak oyuna girebilirim. Ama isterseniz şöyle bir şey yapabilirim. Hani buraya oyunun klasörüne falan gitmek istemediğim için gönder derim. Bat dosyasını sağ tıklarım, gönder derim. Kısa yol oluştur derim. Buraya yazarım. Yeniden adlandırıyorum arkadaşlar. P E S iki bin yirmi beş P E S Dükkanı Steam yazdık. Bunun da simgesini değiştireceksin. Bak sağ tıkla. Özelliklerde. Bundan sonrası artık şekil. Simge değiştir. Simge değiştir dedim. Buradan göz at diyorum. Bak burada oyunun kurulu olduğu I C O diye bir yer var. Şu adresi kopyalarsın. Şuradaki yere yapıştırırsın ve enter dersen bu klasör açılır. Buradan istediğin sembolü seçer. Uygula dersin, tamam dersin, uygula dersin, tamam dersin ve sembol gelmiş olur. Artık buradan çift tıklayarak oyuna girebilirsin. Her şey bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.